Şimdi öncelikle aramızda rahatsızlığı nedeniyle bulunamayan Sayın Başkanım Alper Baş'a çok geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Bildiğiniz üzere 3 Kasım'da meclis toplantısında 2021 mali yılı bütçesini Plan ve Bütçe Komisyonu'na göndermiştik. İncelemeler için havale etmiştik. Plan ve Bütçe Komisyonu inceledi ve görüştü. Şimdi mali yıl bütçesini okuması için Mali Hizmetler Müdürümüz Engin Bey'e söz veriyorum.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, Mali Hizmetler Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan ve Plan Bütçe Komisyonumuz tarafından incelenen ve değerlendirmesi yapılan 2021 Mali Yılı bütçesinin bütçe tasarı raporunu okuyorum. Hizmetin yasal dayanağı ve çalışma şekli. 2021 Mali Yılı hazırlık bütçesinin hazırlanması, uygulanması, muhasebe kayıtlarının tutulması, kesin hesabın çıkarılması, yönetim dönemi hesabının hazırlanması ve bu faaliyetleri gelir ve gider olarak uygulamakla Mali Hizmetler Müdürlüğümüz yükümlüdür. Mali Hizmetler Müdürlüğü tarafından hazırlıkları yapılmış ve komisyonumuzca da 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu doğrultusunda gerekli incelemeler yapılmış, 2021 Mali Yılı hazırlık bütçesi belediyemiz meclisimize sunulmak üzere düzenlenmiştir. Bütçenin şekli. Belediye bütçesi gelir ve gider olmak üzere iki şekilde düzenlenir. A cetveli yılı giderlerini, B cetveli yılı gelirlerini gösterir. Bütçe kararnamesi. Bütçe kararnamesinde gelir ve gider toplamları, belediye meclisine verilen yetkiler, kanunlara uygun toplanacak vergi ve harçların tasdik süreleri, tahsil tarihleri ve bütçe uygulaması ile ilgili diğer hususlar maddeler halinde açıklanır. Kararnameye kanun, tüzük ve yönetmelik hükümlerine aykırı madde konulmaz. 2021 yılı bütçesi 2464 sayılı Belediye Gelirleri Yasası ve 1319 sayılı Emlak Vergisi Kanunları göz önünde bulundurularak bütçe kararnamesi doğrultusunda tahmini gider ve gelir cetvelleri düzenlenmiştir. Giderlere ilgili izahat. A cetveli belediye giderlerini gösterir. Bu cetveli program alt program ödenek türü, faaliyet ve harcama kalemleri olarak düzenlenmiştir. Belediye bütçesine yer alan 10 bölümdeki 2021 yılı gider bütçesi aşağıya çıkarılmıştır. 02 Özel Kalem Müdürlüğü 4.478.444. Genel Kamu Hizmetleri 3.259.193 Türk Lirası. Dinlenme, Kültür ve Din Hizmetleri 1.219.250 Türk Lirası.
31 Yazı İşleri ve Kararlar Müdürlüğü 797.842 Türk Lirası. 32 Mali İşler Müdürlüğü 1.490.816 Türk Lirası. 33 İtfaiye Müdürlüğü 881.776 Türk Lirası. 34 Zabıta Müdürlüğü 642.828 Türk Lirası. 35 Temizlik ve Çevre Koruma Müdürlüğü 2.919.278 Türk Lirası. 39 Fen İşleri Müdürlüğü 13.099.416 Türk Lirası. Madencilik, İmalat ve İnşaat Hizmetleri Kum Ocağı İşletmesi 6.828.395 Türk Lirası. Ulaştırma Hizmetleri 5.546.635 Türk Lirası. Dinlenme ve Spor Hizmetleri 646.385 Türk Lirası. Sosyal Güvenlik, Sosyal Yardım Hizmetleri, engellilerin erişebilirliğinin sağlanması amacıyla yapılacak giderler 78.000 Türk Lirası. 43 Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü 7.752.264 Türk Lirası. 45 Veteriner Müdürlüğü 118.012 Türk Lirası. 53 Muhtarlık İşleri Müdürlüğü 423.317 Türk Lirası. Giderler genel toplamı 32.604.000 Türk Lirası'dır. Gelirlerle ilgili izahat. B cetveli belediye gelirlerini gösterir. Belediye gelirleri 5018 sayılı yasa ile 2464 sayılı Belediye Gelirler Kanunu ve 1319 sayılı Emlak Vergisi Kanunu gereğince elde edilen gelirler ile devlet yardımından sağlanan gelirlerden oluşmaktadır. 2021 yılı bütçe gelirlerini 6 ana başlıkta gösterirsek, vergi gelirleri 3.720.889 Türk Lirası, teşebbüs ve mülkiyet geliri 8.756.366 Türk Lirası, alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirler 2.028.207 Türk Lirası, diğer gelirler 16.017.870 Türk Lirası, sermaye gelirleri 1.765.522 Türk Lirası, alacaklardan tahsilat 315.143 Türk Lirası olmak üzere gelirler toplamı 32.604.000'dir. Belediye kadroları. Belediye personel kadroları norm kadro ilke ve standartları kapsamında yapılmış olup yürürlüğe girmiştir. Bu kapsamda toplam 112 memur kadrosundan oluşmaktadır. Mevcut durumda 112 kadronun 25'i dolu, 87'si boş bulunmaktadır. Belediyemiz işçi kadroları ise norm kadro ilke ve standartları kapsamında 56 işçi kadrosu verilmiştir. Buna göre 5620 sayılı kanuna göre kadrolar yapılmış olup toplamda 56 işçi kadrosunun 15'i dolu, 41'i boş bulunmaktadır. Belediyemiz bünyesinde 5620 sayılı kanuna göre bir işçi tam zamanlı 360 gün süreli istihdam edilmiştir.
Belediyemiz şirketi Avanos Belediyesi Personel Limited Şirketi'nde 98 sürekli işçi, 24 geçici işçi olmak üzere toplam 122 işçi istihdam edilmiştir. Belediyemizin işlerini yürütmek üzere kadro dışı olmak kaydıyla 3 kısmi zamanlı sözleşmeli, 1 avukat, 1 veteriner hekim, 1 tam zamanlı sözleşmeli, 1 mimar çalışmaktadır. Hasan Kösen Komisyon Başkanı, Ayşe Atik üye, Mehmet Remzi Güven üye, Cemil Orman üye, Bekir Bozgül üye bulunamadı. Arz ederim.
Şimdi Avanos Belediyesi 2021 yılı bütçesi Plan ve Bütçe Komisyonu'nun raporu ile birlikte oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiş. Etmeyenler vesaire. Çekim servis.
Tamam, kapat ya.
Vallahi başka da
Tamam, kapatalım ya.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Aralık ayı meclisimizde görüşmek üzere. İyi günler size.